Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doruk'un doğum gününü kutlamak için Brookhaven'dayız. Bu kim bu? Bu kim bu?
Kabul et. Ne yapıyorum?
Git. Arkadaşlar şimdi şuradaki parti alanına yürümemiz biraz sıkıcı olur diye araba çağırıyorum. Evet. Gelin yanıma.
Ya
Turboyu yaptım.
ben de yiyeceğim. Araba bakalım.
<laughs> Doruk'u unuttuk. Doğum günü çocuğu yok.
Doruk Lamborghini'ye binsin.
Doğum günü çocuğunu unuttuk. <laughs>
200 yaptım. Araba yerinde duramıyor. Gelin gelin. Bak şuraya gideceğiz tam. Çok yakın. Dibimiz. Biz geldik. Şuraya park edelim. Allah. Ben geldim. Biz babamla geldik. Şurayı parti yapalım. Evet, salonumuza geldik.
Kamyonu.
Ben şuraya pastayı getiriyorum. He arkadaşlar, bir de size bir şey söyleyeceğim.
Hediye.
Bugün Doruk'un doğum günü olduğu için Doruk çok mutlu arkadaşlar. Yani böyle bir dans yapabilir arkadaşlar.
Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi Merve'lerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin. Kanmam yalancı yaşlara. Dubai'ye 58 tek manzara. Akto felaket vur sazlara. Bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina. Kulüpte hep şov yaptım. Muetleri onlar hep patlattım. Full manita. Full manita.
İncin top oynar oynar.
Arkadaşlar Doruk çıldırmış durumda.
Sağlam kalça, bebek gibi de büyü. Allah'ım sanki büyü, boynunda şeytan tüyü, eşsiz bir parça. Gece benimle uyu, nasıldır uyu suyu diye düşünme, sonu çok güzel olur.
Hadi parti başlasın.
Arkadaşlar parti başlıyor. Ben doğum günü pastasını şuradan hemen kafeden alıp geliyorum. Al sen de gel benim yanıma.
Neredesin?
Aa, aşağı indim. Siz gelmeyin. Siz Doruk'u tutun evde. Bana gel. Siz gelmeyin. Doruk'un gelmemesi lazım.
Pastayı almaya gidiyoruz.
Evet, pastayı almaya gidiyoruz arkadaşlar. Starbucks'tan alacağız arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şuradan şöyle şuraya gidelim.
Hani?
Alıyorum. Ve aldım. Pastayı. Ben sürüyorum. Gel. Atla. Gel. Arkaya atla baba. Tamam gel gidelim.
Dur.
Böyle aldım pastayı, gidiyoruz.
Hadi.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rockstar. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rockstar.
Herkes içeri girsin. Işıkları kapatın buranın. Doruk'u masaya oturtturun. Doruk'u masaya oturtturun. Aa, dur. Oturdu mu Doruk masaya? Doruk diğer yere, şuraya otur.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Doruk. Doğum günün kutlu olsun Doruk. Yeni yaşın mutlu olsun Doruk. Bir dilek tut gerçek olsun Doruk. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Doruk.
Obenimşarkım.com.
Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun.
Doruk arka.
Obenimşarkım.
Hani nerede?
Pasta geldi.
Happy birthday Doruk.
Aa, şarkı çaldı bile.
Happy birthday Doruk.
Hey, pasta gelirken şarkı çaldı bile. Sen şu anda baba.
Ben geriden mi geldim?
Evet. Şimdi ben bu pastaları
Hadi o zaman dans.
şurada dağıtıp geliyorum.
O zaman dans. Herkes dans etsin.
<laughs> Bak şş, hadi gelin hepiniz bu dansı yapın. Kaç bu, 10 mu 11 mi?
Kaçıncıya bastıysan o.
11 11. Yan yana gelin.
Ben şeyi getiriyorum, pastayı. Pastaları kestim. Şuraya 1, 2, inmek zorunda kaldım. Burada 1. O doğum günü çocuğum.
Uuu, çok güzel çekim yaptım.
Burada 3. Şuraya bir tane koydum. Kalmış. Son bir tane daha koyacağım. Masalardan bir tane. Herkes bir şarkıyı kapatsın bakayım. Ben şuraya en iyi şarkıyı açacağım. Bekleyin. Getiriyorum şuraya. En iyi şarkıyı. Dibinize getiriyorum.
Ayaz ben de alayım mı?
Şöyle merdivende bırakalım. Efendim? Şuraya koyuyorum bakın. Ben açtım şarkıyı.
Ha, ben buradan açabilirim ki. Dur.
Biliyorum oradan açabildiğini.
Scooter'dan açılıyor.
Neredesiniz?
Sen ondan mı açtın? Ben açayım ben.
Ama ben benimkini
Ne yapıyoruz? Kutlama bitti mi?
Herkes yemeğini yedi değil mi?
Yedi.
Kutlama bitti mi?
Şimdi arkadaşlar
Yan yana gelin. Neredesiniz?
daha yok. Bir şey daha yapacağız.
Ne yapacağız?
Dışarı gelin, dışarı gelin.
Limuzine mi bineceğiz?
Hayır. Şuraya gelin.
Neredesin? Selfie mi çekeceğiz?
Telefonun önünde durun.
Oo, selfie çekeceğiz.
Telefonun önüne gelin.
Hadi gelin. Bir.
Peynir.
Peynir.
Making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it.